Bu adamlara ne diyorsun? Bunlar da yapacak.
Orası.
Arkaya alma.
Bunlar şeyin, batın şey, bunlar da.
He? Atı var reis, batalım mı diyor?
Aha dur, onlar uşaklar götüreceğim.
Abi bunlar nasıl köpeşi?
3 günden bu yana dağda kalan 2 kişi ve 300 koyunlu bir çobanı kurtarmaya çalışıyoruz. Özel idareye bağlı bir dozerimiz yol açarken zayi oldu, yuvarlandı. Can kaybı yok ama biz bundan sonra afet kurtarma ekibimiz geldi. Biz bu insanlara ulaşmaya çalışıyoruz. 2 saattir yürüyoruz. Yaklaşık 1,5 metre kar var şu anda bulunduğumuz yere. İnsanlara da ulaşmaya yaklaşık 1 saatlik, 1,5 saatlik bir yolumuz kaldı. İnşallah sağ salim kurtaracağız onları. Amacımız odur. Bak şimdi böyle kestirme gelmiş demek ki.
Kestirmeden geldi reis.
Öyle tutmayın, durun.
Var şey daha.
Biz herhalde Gidecek biz buraya durmazsız niye çıktık?
Mahmut dayı. Dayı.
Beni bir dinle. Rize'den aradılar.
Boşuna buraya devlet sizi yollamadı.
Tamam.
Bütün devletin haberi var.
Herhalde sen boşuna buraya gelmedin ya. Biz daha buraya bir barakamız var. Buraya bayınıyoruz, ateş yakar, ısınıyoruz, ne bileyim biraz yemeğimiz var, yiyoruz yani. Elmadık açtan. Soğuktan da buzlamadık sağ olun işte düştük bugüne. Bugün artık kaçacak aşağı doğru daha şeyi yok yani. Ötesi berisi yok. Yavru bu mal ufak yavrudur. Geçen senenin yavrusu. Oynatamadık bunu. Allah mısın ki boğulur. Zacı derler. Onun için böyle yerli yerine ot toktuk. İdare ettik. Ne yapalım?
Biz telefonlar kapalı işte. Dün 3 günden beri işte
uğraşıyoruz.
Çıkarız şurada bir tepede, oradan aşağı telefon açıyoruz işte yani çıktığı yerden.
Yağışı geliyor. Yarın sabah gene kapanacak bu yol. Ben bir daha mı çıkacağım buraya?
Anlıyorum sizi herhalde ya. Bir daha da adam buraya
Bu hayvan bir şekilde iner buradan aşağıya.
Ben anlattım onu size, ne kadar dinlerler seni bilmiyorum.
O zaman gel oraya anlat. Jandarma Buraya gelmiş.
Devletin Bak 100 milyarlık devletin dozeri dereye duruyor. Niye başmaşıya çoban kalmış, yol açılacak bütün kaymakam bütün her şey.
Ama ne yapsın kardeşim da buraya da uçsuz mal var buraya, yavru mal hep.
Ha. Ha. Ama biz sabahtan sana bir görüşme yaptık yine işten. Dedik sana ki mali al yürüt, biz de geliyoruz, yardım geliyor.
Kardeşim bu yürür mü içici işi bizim hiç teşkilatımız yok.
Ya sabahtan ne zaman? Ne zaman?
Bu sabah ama Mahmut abi bu sabah konuştunuz onunla.
Ne zaman bu sabah? Bu sabah buralara telefon. Yok.
Ben konuştum.
Yanıma.
Ben o dedi baş ekip geliyor.
Ha tamam.
Dedim ekip gelsin da.
Ekip geliyor al yürü.
Ben o demişim ki bak buraya adam gelsin. Bu malı biz yönetemeyiz zaten fırtına.
Ya o zaman haydi o 20 kişi adam var ya.
Aramızdan biraz toparlayalım.
Tamam. Sen erzağını toparla.
Bak buradaki herkesin işi gücü var. Ben sadece burası değil. Bak her yerden ihbar geliyor.
Heh.
Benim adamlarım yetişmiyor. Ben buraya bir aracımı burada tutuyorum sizin için. Bak bu kadar ekip.
Amca.
Biz toparlanalım gidelim fazla vakit kaybetmeden.
O biliyor da biliyor.
Tamam mı?
Ben burada da aşağı buranın adamıyım kardeşim.
Ha.
Burada beyim bizim.
Senin üstüne bir de biz geldik.
Biliyorsunuz zaten.
Bir de biz geldik, o kadar arkadaş geldi. Ezdik iyice.
Ne yapıyoruz şimdi?
Ne yapıyoruz? Devamda Karadeniz'e doğru Rize'ye.
Malı aldık dönüyoruz herhalde.
Döneceğiz daha abi. Allah'ın izniyle dönüyoruz. Başka çare yok.
Ufak hayvan. Ufak hayvan.